Ay çok zenginim ya. Ben ne ara bu kadar zengin oldum ya.
Oh, çok fakirim. Allah bu fakirliğin belasını versin. Bari şu karşıdaki zengine gidelim de para istiyorum.
Oh, çok zenginim.
Tık tık tık.
Kim o?
Fakir.
Ne var lan?
Abi bana biraz para verebilir misin?
Kaybol lan.
<laughs> Ne kadar fakirim ya. Şu fakire biraz bile para verilmez mi ya? O kadar uzattı ya şu bıyıkları ya. O kadar uzattı şu bıyıkları ya.
Ay vicdanım sızladı. Keşke o fakire para verseydim.
İnsan o kadar insan oruç olsam 2 yıldır oruç gibi gözükeceğim ya.
Keşke o fakire para verseydim biraz. Ne olurdu ki? Fakirlikten ölmezdim ki.
<laughs>
Ben en iyisi ona bir para vereyim. 32 tane, hatta 64 tane para vereceğim o fakire. Hatta ona
Keşke diamond verseydi bana.
kendime ve ona diamond set alacağım.
Keşke diamond kılıç verseydi bana.
Tık tık tık.
Kim o?
Ben senden özür dilemek için geldim. Senden özür dilerim.
Cepleri para dolu, şuna bak.
Al sana biraz para getirdim. Al 64 tane.
Teşekkür ederim.
Al sana diamond set de getirdim.
Hem de altın veriyor. Hem de diamond set veriyor.
Al şunu da.
Abi bana 3 tane kask geldi.
Yemin et.
Evet abi.
Ama anne bırak.
Ha şimdi sıfırlandı.
Tamam. Şey ben sana kılıç getirdim, balta getirdim, kazma getirdim, çapa getirdim, kürek getirdim.
Abi bana diamond kılıç ver ya. Sağ ol abi.
Al. Hepsini al, hepsini. Hepsi senin olsun. Yağma yapıyorum. Al. Mutlu oldun mu?
Oldum abi, çok sağ ol.
Senin yatağın var mı?
Abi minderim var benim.
Bu gece evimde kalabilirsin. Sen de misafirim yapıyorum.
Teşekkür ederim abi.
Ay sen çok fakirmişsin ya. Keşke o fakire para verseydim.
Abi biraz yemek alabilir miyim?
Geliyorlar. Bizimkiler geliyor vallahi bu sefer.
Alabilirsin. Çok fazla alma ama. İkinci sıradakilerin hepsini al.
İkinci?
Hatta birinci sıradakilerin hepsini al.
Bu sefer geldiler.
Abi bizimkiler geldi. Kesin abi.
Para atmadılar ya. Mesela para attıklarını. Arabanın üstüne çıkarttıklarını.
Değil.
Arabanın üstüne çıkarttık.
Başlat.
Başlattım kanka. Oğlum ya gitti video ya.
Ne oldu?
Efe konuştu, sen konuştun. Başlattım ben videoyu.
Şu anda başlamış mı?
Bugün benim evimde kalabilirsin.
Teşekkür ederim.
Seni çok sevdim. Kanka olalım mı?
Alalım.
Benim hiç kankam olmadı. Hepsini tek başıma kazandım. Bütün paraları.
Alalım.
Benim evimi yıkıp onun yerine oraya kocaman bir havuz yapalım mı?
Hayır, ben sana Diamond setten ev yapacağım.
Teşekkür ederim. Sen dünyanın en iyi kankasısın.
Evet. Çok iyiyimdir ben. Sana Diamond'dan. Gel hadi.
Evi yıkalım ilk önce.
Tamam.
Kusura bakma, evin etrafı o kadar fakirim ki evin etrafını temizletemedim.
Önemli değil.
Yani o kadar fakirim. Chest'i kırayım mı?
Kırma, o dursun. Demiştim de olsun. Bende yer kalmadı, al şunları. Etleri.
Sadece 4 tane ışığım vardı. Senin evinde ne kadar var ama? Şu minderi de kırdım artık.
Ben yapmaya başlıyorum. Sen istediğin şeyi yapabilirsin.
Kapıyı demir yapabilir misin?
Yaparım. Ben senin evini genişleteyim.
Tamam. Yanımızda arkadaşlar kıymetli bir arkadaşımız var. O yüzden kendisini tanıtayım. Efe, nasılsın?
İyiyim.
Burada olmak güzel bir şey mi bizim yanımızda?
Evet.
Video çekerken güzel çekiyor muyuz? Beğendin mi?
Evet, beğendim.
Çünkü bu bizim ilk videomuz. Ondan soruyoruz Efe.
Evet Efe.
Evet, videonuzu beğendim ve abone olacağım.
Teşekkürler.
Tamam. Lütfen siz de abone olmayı unutmayın.
Evet.
Efe'yi seviyorsanız abone olun. Efe'yi sevdiyseniz abone olun.
Bazen fotoğraf koyacağımızda YouTube'a Efe'nin fotoğraflarını da koyabiliriz. Beğenirseniz ayarlarız, merak etmeyin.
Şu an fazla konuşmuyoruz ama bunun bir nedeni var.
Altın elma. Altın elma yemek çok güzel bir şeymiş.
Evet, ben de çok severim.
Kerim.
En sevdiğim yemeklerden birisidir.
Arkadaşım.
Efendim?
Zombi açık mı?
Evet kanka. Zombiler gelebilir birazdan. Gelmeye baş.
Tamam, ben hazırlıklıyım. Biliyorsun geçen yıl çektiğimizde hiçbirini atamamıştık. Hep ben zombilere dalışırdım. Efe'ye de anlatayım bari. Biz geçen yıl çekiyorduk Efe bak. Ne oldu biliyor musun? Benim karşıma 5-10 tane Enderman çıktı. Kerim kaçıyor. Ben dalıyorum. Kerim kaçıyor.
Kanka gel benim eve gidelim.
Geldim.
Ya ben de demir kapı varmış bir tane. Bir tane daha.
Yatalım mı artık?
Bence de yatalım.
Arkadaşlar.
Oh. Günaydın kanka.
Günaydın. Evet, devam edebilirsin sen. Ben şuradaki sülüğü de alacağım.
Kanka.
Balça pardon. Balçık toplarını almıyordum. Ya almayacaktım da aldım ya. Zenginlik çok güzel bir şeymiş ya. Efe? İstiyorsan senle de sen getir de senle de çekelim. Biz herkesle video çekmeye hazırız değil mi Kerimcim? Değil mi Kerimcim? Kerim videoyu burada bitirelim Kerim. Bu zengin, bu fakir ya. O yüzden bu fakir zengin ya, o yüzden. Fakir zengin ya. Daha devam edelim. Ne yapalım? Yeni bir şey yapalım mı?
Ben şu an senin kapı için basınç plakası yapıyorum. Kapını koymak için. Hatta iki tane yetmez. Ben sana
Evin içini döşeyecek miyiz?
döşeyeceğiz. Dışarı iki tane koyalım. İçeri iki tane koyalım.
Ben bu altında ne yapayım? Bakkal Mahmut amcaya gidip geliyorum ben bir. Ne diyorsun? Öylesin. Öylesin.
Tamam sen bak.
Ben bakkal Mahmut amcaya gidip geliyorum bir.
Tamam git gel.
Şu bakkal Mahmut amcanın ne gavat ya. Birisi de yazmak gavat.
İlla altın vermemiz lazım değil mi?
Evet ya.
Hiç sevmiyorum ama başka bakkal yok.
Evet.
Ona gitmemiz lazım.
Keşke yeni bir bakkal yapılsa ya.
Ben bakkal yapacağım sonraki bölümümüzde ve o ikimizin bakkalı olacak.
Tamam da kim gelecek ki? Kerim ben bakkal Mahmut amcadan her şeyi aldım. Ve bakkal Mahmut amca bana hepsini bedavaya verdi.
Oo, iyileşti demek.
Ama sonradan parasını aldı.
Ulan ipne.
Şerefsiz, tam şerefsiz bu bakkal Mahmut amca ya. Bitirelim bence artık ya. Biraz daha. Hayır, yeni bölümde yeni video çekeriz. Dedim. Arkadaşlar
Videoyu burada bitireceğiz.
bitireceğiz. O yüzden bir dahaki bölümde
Görüşmek üzere.
üzere. Kerim
Hoşça kalın. Bir daha söyle. Bir daha söyle.
yan yana bir selfie ile bitirelim bence. Bekle çekiyorum.
Kanka şey yap. Dur dur.
Kapatma bekle. Biliyorum öyle yaptım ben.
Efe bir şey demek istemiş.
Efe bir şey diyecekmiş. Ne diyeceksin Efe?
Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Abone sayısı da fazla olursa öbür videolarımızı da çekeceğiz. Abone olmayı unutmayın.
Çık.